Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Euro'ya geçişiyle ilgili haberler ortaya çıktıktan sonra gözler Avrupa Birliği kurumlarına çevrildi. Konuyla ilgili tüm detayları almak için Avrupa Birliği Merkez Bankası'nda çalışan tek Kıbrıslı Türk olan Behçet Derdinoğulları ile telefon bağlantısı gerçekleştirdik.
Hello. Hello. Evet, şimdi teşekkür ediyorum beni aradınız bu konuda çünkü ciddi bir bilgi kirliliği oldu. Şimdi biz Avrupa Birliği Merkez Bankası olarak KKTC'nin Euro'ya geçiş operasyonunu biz yürütüyoruz. Ve birkaç yanlış anlaşılma var. Ben biliyorsunuz Gondeyalıyım aslen fakat buralara geldik. Hasbelkader yıllardır da bu kurumda çalışıyorum. Şimdi bu yanlış anlaşılmaları gidermek istiyorum. Çünkü dün köyden de aradılar. Yani ne olacak bilirler beni Kıbrıs'ta olduğumu diye hemen aradılar. Şöyle bir sıkıntı var. Şimdi insanlar zannediyor ki 3000 TL maaşı varsa Euro'ya geçtiğimizde bu 3000 Euro olacak. Bu doğru değil. 3500 Euro olacak. Çünkü arada biz hava parası da alacak. Yani ben eğer bir karım olmayacaksa ne yapmaya geçeyim Avrupa Birliği'nin parasına? Değil mi ama? Dolayısıyla yani 3000 TL alan alacak 3500 Euro. Yani bunu böyle anlamak lazım. Yoksa yok kurdan düştü al geçsin eline işte 1000 Euro, ben ne anladım? Ben zaten kendim kabul etmem bunu. Ve söyledim bunu dün Avrupa Birliği'ne. O bir başka konu. Şimdi tabii bunu açıklamıyorlar. Yani halk, Kıbrıs Türk halkı olası bir referandumda %100 evet demesin diye bunu halktan gizliyorlar ama biz içinde olduğumuz için ben size bilgi vereyim. Şimdi bankada paran var diyelim ki 10.000 TL. Mecburdur Avrupalı bunu sağ yapsın 10.000 euro. Ben ne anladım bu ay alacaksam yok. Ben lazım geçmiş şeyimi daha euroya çevireyim ki yani Rum'la beni eşitlesin. Yoksa bir manası yoktur bu işin. Dolayısıyla bu konuda halkımıza doğru bilgi vermek lazım. Başka bir husus, diyelim ki ev kirası öden isterliğin, bundan sonra da ödeyeceksin Türk parası. Euro ödeneceksin, kirayı da ödeyeceksin Türk parası ki biraz bu işin tadını çıkarasın. Yani paran güçlü olsun kiradan hem borçtan. Yoksa yani bu işin bir manası yok. Yani biz senelerdir söylüyoruz kuzeyde Avrupa Birliği müktesebatı askıdadır diye.
Yani askıda olan bunlardı. Yani para dağıtmaya askıya aldılar. Yoksa başka bir şey askıya almadılar. Sorduğunda der gene şeydir, European Zone der orası. European Union. Ama müktesebat askıda paralar şimdi gelecek. Şimdi şimdi yani. Ancak ikna ettik. Dolayısıyla bu konularda halkımızın doğru bilgilendirmesi şarttır diye düşünüyorum.